İyi günler değerli takipçilerim. Bugün günlerden 8 Kasım 2023 Çarşamba, saat şu anda 13. Güncel haberlere baktığımızda. Başakşehir'de sanayi sitesinde yangın, çeyrek altın ve gram altın kaç TL oldu? 8 Kasım 2023 güncel altın satış fiyatları dakika haberi. Endonezya'da 6,7 ve 7,1 büyüklüğünde iki deprem. Resmi gazetede bugün futbolda bahis operasyonunda 43 şüpheliye gözaltı. Dolar kaç lira oldu? 8 Kasım 2023 dolar euro fiyatları. Kentsel dönüşüm düzenlemesi yasalaştı. Marmara'da 4,1 büyüklüğünde deprem, son. Depremler. Fenerbahçe'nin Ludogorets maçı kamp kadrosu açıklandı. Transfer haberleri. Galatasaray'ın yıldızına İspanyol kancası. Taraftar endişeli. Kaçel Paul Scholes'tan Galatasaraylıları kızdıracak sözler. Böyle bir takıma, transferde son dakika. Fenerbahçe çok istemişti, Ocak'ta Galatasaray'a gidiyor. Galatasaray haberleri. Okan Buruk Bayern Münih'i yine şaşırtacak. Türk Telekom ayrılık talebini yönetime iletti. Fenerbahçe'de ilk veda gerçekleşiyor. Yıldız isim Fenerbahçe'den ayrıldığına bin pişman. Menajeriyle haber yolladı. Beşiktaş haberleri. Aboubakar Bodo, Glimt maçında oynayacak mı? İşte son durum. Fenerbahçe'den Almanya'ya çıkarma. Orta sahaya sürpriz transfer. Milan taraftarından Donnarumma'ya dolarlı tepki adı Beşiktaş işe anılıyordu. Mircea Lucescu'dan flash açıklama. Fenerbahçe haberleri. Fırt ve Djiku'nun dönüş tarihleri belli oldu. İngilizlerden flash Fenerbahçe yorumu. Nihayet. Mesut Özil'in babası konuştu. Almanya için ben ikna ettim. UEFA ülke puanı sıralaması, Türkiye kaçıncı sırada? İşte güncel durum. Fenerbahçe ve Galatasaray'a transferde dişli rakip. Galatasaray'da 5 yıldıza yakın takip. Ünlü menajerler Allianz Arena'da olacak. Fenerbahçe haberleri. İtalyan devi Ocak ayını bekliyor. Yönetim sordu, Ferdi'nin adını verdi. Bayern Münih Galatasaray maçı hangi kanalda? Galatasaray maçı ne zaman? Fenerbahçe kadın futbol takımı yeni transferini açıkladı. Fenerbahçe haberleri, Napoli kolları sıvadı. Devre arası geliyorlar. Galatasaray haberleri, Aslan tarih yazmak için sahaya çıkıyor. İşte Okan Buruk'un ilk 11, İPP Devler Ligi'nde gol atan en yaşlı futbolcu olduğun etkili omuz kası geliştirme hareketi. Televizyon A Spor canlı yayın. Fenerbahçe'den transfer kararı. İngiliz basını doğruladı. Can Uzun performansıyla beğeni topluyor. A milli takıma göz kırptı. Trabzonspor Abdullah Avcı ile bu sezon ilki hedefliyor. Galatasaray'da Fernando Muslera Bayern Münih maçında oynayacak mı? Okan Buruk açıkladı. UEFA Avrupa Konferans Ligi'nde 4 hafta maçları 9 Kasım Perşembe günü oynanacak. Fenerbahçe Ludogorets maçıyla birlikte Avrupa'da 264 Maçına çıkacak. UEFA Avrupa Ligi'nde 4 hafta başlıyor. İşte maç programı. Fenerbahçe'de Miha Zajc'e pişmanlığı. MHK devrimi. Yeni yapılanma başlıyor. Montella. Arda Güler için Real Madrid antrenmanında. Galatasaraylı taraftarlardan Truva atı planı. Bayern maçında, Shakhtar Donetsk 1-0 Barcelona. Maç sonucu özet. Canlı altın fiyatları, 8 Kasım Çarşamba 2023 çeyrek altın ne kadar? Gram altın kaç TL? Trabzonspor haberleri. Abdullah Avcı. Fenerbahçe dosyasını kapattı. Al-Duhail 2-3 Al Nassr. Maç sonucu özet. Mauro Icardi'den Bayern Münih maçı öncesi flash paylaşım. Fenerbahçe'de Mert Hakan Yandaş PFDK'ya sevk edildi. Trabzonspor haberleri. Ertuğrul Doğan'dan taraftara mesaj. Bayern Münih Galatasaray maçı öncesi Thomas Tuchel. İlk maçtan ders çıkarmalıyız. Manuel Neuer'den Icardi sözleri. Hiçbir korkusu yok. Hatayspor Galatasaray ile oynayacağı karşılaşmanın hazırlıklarına Mersin'de başladı. Fenerbahçe Opet 3-0 Kelcit Kamnik. Maç sonucu özet. Fenerbahçe Opet galibiyetle başladı. Süper Lig'de şampiyonluk oranları değişti. İşte yeni favori. Dinlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.